Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir ittifak savaşı videosu çekiyoruz. O konuda olacak. Gördüğünüz gibi The Legendary Archangels diye bir ittifaka karşıyız. Niye Legendary yazmışlar anlamadım. Legendary demek istediler herhalde veya başka bir anlamı varsa. Evet. Üçüncü kademede savaşıyoruz. Gördüğünüz gibi yüz elli altı yıldızlı kahraman parçası ödülü var kazanırsak. Şimdi savaşa çoktan başlamıştık. Bu karoda ben Guillotine iki bin doksan dokuzumla Mordo dövdüm ve kombomu yüzledim. Bu yol benim. Gördüğünüz gibi yolumdaki şampiyonlar bunlardan ibaret ve Clairvoyant'ım için Guillotine iki bin doksan dokuzumun kombosu hazır. L üç atarak bitirdim savaşı ve çok rahat dövmemi sağlayacaktır boss'u bu sayede. Biraz can dolduracağız tabii yine girmeden. Şimdi Medusa'ya gidiyoruz. Uçtuk resmen Medusa'ya. <laughs> Medusa'da da biliyorsunuz yedek iyileşme ve himaye alıkoyma karosu var arkadaşlar. Aynı zamanda da akış karosu mevcut bu savaşta. Biliyorsunuz akış karosu olduğu için artık med-, savaşı Guillotine iki bin doksan dokuz getirmek moda oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Çoğu rakibimi Guillotine iki bin doksan dokuz ve Quack'le alıyorum zaten. Magic'i de ne olur ne olmaz bulundurdum. Şimdi Medusa'yı Quack'le alacağız. üç, üç tane müdahale istiyor bizden. bir, iki, üç. Bu kadar. Buraya niye Medusa koymuşlar anlamadım. Şimdi gerisi Quack yöntemiyle rahatça alınır. Medusalar Quack'lere karşı agresif oynuyorlar bir nedense. Yani boss'ta olduğu zaman öyle olmuştu bana. Bakalım bu da çok agresif oynayacak mı? Evet, yedek iyileşme güç kazanımı açılmadığı için iyile-, canını yeniledi. Bizim işimize gelir güç kazanmaması. Can yenilese daha iyi. O komboyu bitirmeden geri kaçışlarına çok dikkat edin. Yanlışlıkla havaya ağır saldırı atarsanız dayak yersiniz. Evet, Medusa'yı da hallettik. Mordo ile beraber. Şimdi ortak boss'un karosunu karolar inince alacağız. Evet arkadaşlar, enerjimiz geldi. Şimdi ortak sürpriz boss'a giriyoruz. Yani ortak sürpriz karoya. Boss değil bu.
Her zamanki gibi gene uzun mesafeli ilişki ve himaye karosu var. Altı ağır saldırı atmamız gerekiyor. Quake kullanacağız. Ve rakibimiz Havok. Buraya hep Havok koyuyorlar nedense artık. Ah. Uzak kaldık. Olsun. Evet. Ve ağır yüklerimizi kaldırdık gördüğünüz gibi. Şimdi L birini arttıralım. Uzun mesafeli ilişkiden de canımızı doldurabiliriz. Evet. L biri geldi. Nasıl oldu anlamadım o. İlginç. Hem ağır saldırı hem özel saldırıya aynı anda bastım resmen. Uzun mesafeli ilişkiden canımızı hemen arttıralım. Tabii gelirse üstümüze. Heh, geldi. Şimdi bir uzun mesafeli ilişki alacağım. Ay, dayak yedik. Olsun. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Tamam. Üstümüzdeki bu plazma canımızı yenileyecektir. Evet. Canımızı fullledik. Şimdi normal dövebiliriz Havok'u. Evet. Havok'u da hallettik. Biraz aksaklıklar yaşadık. Normalde böyle olmuyor ama sağlık olsun. Hiç zararsız çıktık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz.
Evet, ortaya geldik. Şimdi Doom'a gireceğiz arkadaşlar. Doom'da saldırganlık hiddet karosu var. Ve kendini göster var arkadaşlar. Combo sayıcımızı on beş yapmamız gerekiyor. Hemen yaparız. O, bunu normalde döveriz. Çift taraflısı açık, ustalığı açık. Ama çok hasar veriyor. O yüzden çok vurmamaya çalışacağım. Evet, L ikisini attırdıktan sonra. Evet, şimdi başlıyoruz. Şu hiddeti kaldırayım üstünden bari bir tanesini. <laughs> Hem iki de yük eklemiş olduk. Son yükü de kaldıralım. Evet, iyimser karosu açıldı. Doktor Doom'u da hallettik. Şimdi tekrar enerji bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Miles'la devam ediyoruz. Bu karoda gördüğünüz gibi akıl karışıklığı üç, otuz saniye boyunca tersine çevrilmiş kontrollerle savaşacağız ve irade gücü var. Quake kullanacağız. Çift taraflı ve zehir. Hmm. Rahatça normal bir şekilde de dövülebilirmiş. Evet, ters kontrollerimiz bitti. Hmm. Tamam, öldü. <laughs> Evet. Şimdi sıradaki rakibimiz Emma Frost. Guillotine'ini alabilirim ama komboyu risk etmek istemiyorum. Yine Quake kullanacağım. Bu kez büyük akıl karışıklığı var. Yani savaş boyunca ters kontrollerle oynayacağız. Ve her zamanki gibi irade gücü. Evet, canını yaraladık. Evet, Emma Frost'u da temizledik. Annihilus'a enerji gelince devam edeceğiz. Annihilus'a enerjimiz geldi. Arkadaşımız sağ olsun. Şimdi Annihilus'a gireceğiz. Gene Quake kullanacağız. Orada da yakın karşılaşmalar var. İyicene duvara gideceğiz. Bu sayede hiç can kaybetmemeye çalışacağız. Evet, bunda da ustalık açık. Biraz can kaybedeceğiz şimdi ama duvara gidince. Arada blok yapacağım ki Annihilus'ın etkilerinden de can yenileyelim. İşte bunun gibi. Kesinlikle arada yapın. Annihilus'la dövüşürken blok. Bakın çok rahat canımı yeniliyorum.
Evet, full canla çıktık gördüğünüz gibi. Ana ayrıntısı da bu şekilde. Şimdi Nightcrawler'a giriyoruz. Karomuz karşı taktik ve özel teslimat. Kinetik, akta-, kinetik aktarım da var. Temas etmeyeceğimiz için hiç sorun olmayacaktır. Quack'le başlıyoruz. Evet, Nightcrawler'ı da temizledik. Evet. Yakında minileri temizlemeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Guillotine iki bin doksan dokuzu temizledim ama gene video kendi kendine durmuş orada çekerken. O yüzden çekemedim o dövüşü. Warlock'la devam edeceğiz. Telefon niye böyle bir aptallık yapıyor anlamıyorum. Ye-, telefonda yer sıkıntısı da yok. Guillotine iki bin doksan dokuzuma da cam bastım iki tane boss için. Şimdi Warlock'a Quake'le gireceğiz. Ayrıca bir şey daha oldu. Warlock'u Quake'le aldım ama saymadı dövüşü ve başa aldı. Knockout da saymadı. Oyunda bir şeylik var. Saymadı dövüşümü. Bildiğiniz Quake'le aynen bu şekilde tekrar tekrar, ı, dövmüştüm. Ama saymadı. Onu da videoya çekiyordum. O da çöpe gidecekti. Allah'tan saymadı. Şimdi bir daha dövüyorum.
Evet, Warlock'u ikinci kere temizledik. İlkinde niye saymadı anlamadım. Gene tekte almıştım. Evet. Videoyu da sonlandırmış orada neyse ki. Kendi kendine. Şimdi Guillotine'le devam ediyoruz. Bundan önceki Guillotine iki bin doksan dokuzu da Quack'le almıştım. Şimdi bir daha alacağız. Kaydı kendi kendine durdurduğu zaman o ka-, çektiği videoyu da kaydetmiyor. Bari onu kaydetse güzel olurdu. Hala çözemedim neden kendi kendine durdurduğunu.
Evet, boss'a geldik. Kayıt durmamış. Şimdi Clairvoyant'a Guillotine iki bin doksan dokuzumuzla gireceğiz. Ne olur ne olmaz. Taarruz işlevini açacağız. Guillotine iki bin doksan dokuz güç, ay pardon, Clairvoyant güç basacak çünkü ne zaman üstümüze bir şey tetikleyemezse. Aynı zamanda da kontrol şampiyonudur. Ondan Guillotine kullanmak şart. İşte bu şekilde güç kazanıyor. Bizim zırhımızı da etkisiz bıraktı. Zırhımız şart değil ama. L birini attıra attıra rahatça döveceğiz. O gücünü kendi kazanıyor resmen. Şeyi açmasam da olurdu.
Evet, Clairvoyant'ı da çok rahat tekledik gördüğünüz gibi. Can basmasam da olurmuş. Ve savaşı tamamladık arkadaşlar. Bu savaşın sonunu beklemeye gerek yok. Zafer nasılsa bizim. Gördüğünüz gibi rakip savaşta tüm yolları almıyor. Biz tüm yollarımızı bitirdik. yüz elli saldıran zaferimiz var. Bu savaşı biz kazandık. Daha birinci grupta zaten hiç ilerlememişti rakip. Gördüğünüz gibi üçüncü kademe ödüllerimizi alacağız. Ve ilk savaşımızı zaferle sonuçlandırmıştık. Sonraki savaşımızı da zaferle sonuçlandıracağız. Tekrar bir göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde savaşımızı sonlandırdık ve toplam verdiğimiz knockout grupça dokuzdu. Çok güzel bir sayı bu kademeye göre. Rakip otuz adamımızı almış ve on sekiz knockout vermiş bize. Bize, bize kıyasla çok daha kötüler. Bu şekilde arkadaşlar bir savaş videomun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Savaş sezonumuzun ikinci savaşında kazanmış olduk. Bütün arkadaşlarımın emeğine eline sağlık. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.